Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. İsmim Büşra. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde grafik tasarım okuyorum. Bugün okuldan bahsedeceğim sizlere. Okulun tarihi 2018 yılında kurulmuş bir okul. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi. 2018 yılında Gazi'nin bölümlerinin ayrılmasıyla oluşmuş bir okul. Gazi Üniversitesi bildiğiniz üzere hukukla bilinen bir okuldu ki hukuk fakültesi de Hacı Bayram Veli'ye geçmiş bulunmakta. Fakültemiz 9 fakülte 3 yerleşkeden oluşuyor. Polatlı, Gölbaşı ve Beşevler yerleşkesi. Ben Gölbaşı'nda öğrenim görüyorum. Kampüsler, öncelikle okula nasıl girdiğimi bahsedeyim. Yetenek sınavıyla girdik. Okulda bizim okulda şöyle MTOK diye bir şey var. Bu normalde meslek lisesi çıkışlıların YKS sınavıyla yerleşirken yerleştiği bir ayrı bir bölümdü. Ya bölüm dediğim ayrı bir kontenjandı. Ben ilk defa Hacı Bayram'da görmüştüm. Yetenek sınavıyla siz meslek çıkışlıysanız, meslek lisesinden çıkmışsanız MTOK kontenjanından yetenek sınavına giriyorsunuz. Bu da size bir ek puan sağlıyor. Bütün meslek liseleriyle aynı sınava giriyorsunuz yani. Anadolu'ymuş, Fen Lisesi'ymiş ya da açık öğretimden öğrenciler olmuyor sınav esnasında. Tabii ki de öğrenim görürken karışık hepsi. Sınavda da bize 8 figür olacak şekilde 5'i yetişkin, 3'ü çocuk savaş konusunu resmedin dediler. Kimisi işte normal savaş çizen vardı, kartopu savaşı çizen vardı, su savaşı çizen vardı. Ben yastık savaşı çizdim. Süremiz 35 50 kağıtta azdı. Yani yetiştirmeniz mümkün değildi. Yetiştirenler hani bir iki kişi belki vardır. Çok görmedim, emin değilim açıkçası. Ben sadece resmimin yarısını tamamladım ama yarısında da kendimi bayağı bir ifade ettiğimi düşünüyorum açıkçası. Bu arada MTOK'den 55 kişi sınava girdi. 9 yedek vardı. Kampüslerin çevresinden bahsedeceğim. Bence bu en önemlilerinden. Bizim Gölbaşı kampüsü açıkçası çok merkezi bir yer değil. Ama yemek yeri olsun, işte çiğ köftecidir, dönercidir, o tür yerler var. Kampüsün içinde kooperatif market var. Dışında da A101 var. Diğer Polatlı'ya gitmedim ama Beşevler yerleşkesi gayet merkezi bir yerde. Beşevler yerleşkesinde de gerçi okulun kantini bulunuyor. Yani yeterli oluyor.
Sosyallik, kulüpler, spor, yüzme, onlardan bahsedeyim. Sosyallik açısından oldukça kulübü geniş bir okul. Spor salonumuz, olimpik spor salonu var. Öğrencilerin yüzebileceği çok az bir miktarda ücreti var. Üniversiteliyseniz bu Gazi Üniversitesi'nin yüzme havuzu. Şöyle, Ankara Hacı Bayram Veli ve Gazi Üniversitesi aynı kampüste bulunuyor. O yüzden Gazi'nin faydalandığı şeylerden Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ndekiler de faydalanıyor. Olimpik yüzme havuzu saatliği günlük 60 lira. Eğer siz Gazi veya Hacı Bayram Veli'de okuyorsanız. Aylıkta 500 lira ama dışarıdan kurumdan farklı üniversiteden arkadaşınız falan gelecekse onlara da saatlik 175 TL, aylıkta 1070, 1600 mü 1175 mi o civar bir şeydi. Kulüpleri oldukça sanat tasarım fakültesi olarak geçiyor bu arada grafik tasarım. Güzel Sanatlar Fakültesi de var ayrıyeten. İki sanat fakültesinin de kulüpleri bence oldukça geniş. Sanat açısından kulüpleri. Yemekhanemizden bahsedeceğim. Gazi Üniversitesi'nin yemekhanesiyle bizim yemekhanemiz ayrı. Yemekhane 40 TL ama ayrıca bizim okulda yemek bursu bulunuyor. Eğer yemek bursuna başvurursanız çıkma ihtimali var. Çıktığında da her gün öğle yemeklerini bedavaya bir sene sanırım. Her sene başvuru oluyor. Bedavaya yiyebiliyorsunuz. Yemekhane, yemek bursu. Bir de bizim okulda yarı zamanlı iş var. Bu okulun kendi sağladığı bir imkan. Yarı zamanlı işte okula siz CV'nizi gönderiyorsunuz. Her kampüsün tabii ki de öğrenci işleri ilgileniyor. Her kampüsün ayrı. Bizim kampüste vardı. Yarı zamanlı iş. Hani sizin bizim okulumuzda, bizim bölümde, grafik tasarım bölümünde 3 gün okul, 2 günde okul boşluğumuz var. 2 gün okul yok, sadece 3 gün okula gidiyoruz. Yarı zamanlı iş şöyle, siz CV gönderiyorsunuz, bunu değerlendirmeye alıyorlar. Siz seçilirseniz günde bir gün ofise, hani okula gidiyorsunuz. Ayaküstü ofis işleri falan yaptırıyorlar. Onun da aylık ücreti 3000 liraydı. Haftada bir gün gidiyorsunuz. Bir de İşkur Gençlik Programı var bizim okulda. Kontenjanı oldukça yüksek ama yedekler de yüksek işte. Yedekleri çıkarsanız gelme şansı çok düşük. İşkur'da da sizin 3 günlük boşluğunuz olursa, ki ben bu bölümde hiç denk gelmedim daha. 3 günlük boşluğunuz olursa 6 ay sürüyor program. Toplam 78.000 alıyorsunuz. Ama bir gün boşluğunuz olursa 2 gün yok bu arada. 2 gün boşluğunuz varsa bile bir gün gitmek zorundasınız. 26.000 alıyorsunuz 6 ay sonunda. Bahsedeceklerim. Bir de öğretmenlerden, bölümün işleyişinden bahsedecek olursam bizim bölüm teorik dersimiz sadece 4 tane. Onun dışında bölüm derslerimiz var. Bu tabii öğretmenden öğretmene çok değişiyor. Ama bizim okulun öğretmenlerinde şöyle hani o akademisyen kafası, işte çok sertler, derse almıyorlar. Öyle bir şey yok. Gayet güleç öğretmenlerimiz, çok tatlıdırlar. Ödevlerimiz oluyor. Bayağı oluyor hem de. Ben hani okul başladığından beri ödev yapıyorum. Bu bölüme geleceksiniz, ödevi göze almak zorundasınız. Bu bölüm birinci sınıfta 3 gün <clears throat> okul oluyor. 2 günde boşluğunuz oluyor. Şöyle ki ikinci sınıfta tabii bu yıl yıl dönem dönem değişiyor. Bu arada devamsızlık hakkımız 3 gün. Her dersten 3 gün devamsızlık hakkımız var. Onun dışında rapor, sağlık sorunları falan hiçbir şekilde geçmiyor. Tabii bu bir dönem için sadece 3 gün hakkımız var. Diğer bahar döneminde tekrar sıfırlanıyor. 3 gün daha hakkımız oluyor. Yani toplam bir yılda 6 gün hakkımız var. Eğer bu devamsızlıktan kalırsanız 3 gün olursa bir sene okulunuz uzuyor. Alttan bir sene daha o derse girmek zorunda kalıyorsunuz. Eğer sadece sınavdan kalırsanız sadece sınava giriyorsunuz bir dahaki seneye. Bu videom bu kadardı. Umarım yeterli olmuştur. Bir sonraki videomda grafik tasarım okumak, bir de Ankara'da üniversite okumak adlı olacak. Görüşmek üzere. Videoyu kapattım, tam bir şey eklemeyi unuttum. Ayrıca siz yetenek sınavıyla girdiğiniz için okula çok geç başlıyorsunuz. Normal YKS ile yerleşenlerden bayağı geç başlıyorsunuz. Çünkü yetenek sınavları oluyor. Bunun yedek yerleşenleri oluyor. Okulun başlaması bayağı uzun sürüyor. Buna bakılacak olursa yurt başvuruları da çoktan kapanmış oluyor. Siz ek kontenjanı beklemek zorundasınız. Okul açıldıktan 1,5 ay sonra ek kontenjanlar açılıyor. Devlet yurtları için, KYK için. O süre zarfında da hani oteldir, evdir, düşünebilirsiniz veya bir tanıdığınız varsa ki o daha iyi olacaktır sizin için. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Özel yurtlar asla bir iki aylık sözleşme yapmıyorlar. Yıllık yaptığı için ya hani bir yıl özele gitmeyi göze alacaksınız ya da onun dışında 1,5 ay evdir, aparttır. O şekilde değerlendireceksiniz. Yani ben de bunu okula geldiğimde öğrenmiştim ve çoğu kişi bunu bilmiyor. Öyle bilgilendirmek istedim. Bunu da şehir dışında okuyacaksınız, göze almanız lazım. Bu şekilde.